Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben size bugün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Görmüş bir Naruto karakterlerinin hayat hikayelerini anlatmaya devam ediyoruz. Bugünkü karakterimiz benim de zaten favori karakterim olan Hatake Kakashi. Reis'in hikayesini anlatmayı ben de çok isterdim. İstiyorum da zaten. Anlatıyorum da zaten. Aynen, zaten oylarınızla seçtiğiniz Hatake Kakashi. O zaman başlayalım. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet. Hatake Kakashi, manga ve anime serisi Naruto'da hayali bir karakterdir. Soy ismi Hatake Boş'tan, ismi Kakashi ise korkuluk demektir. Kakashi, Konoha köyünün rütbeli ninjalarından birisidir. Kendisi anime ve manga dışında Naruto, Sasuke ve Sakura isimli öğrencilerden oluşan Takım 7. Takım 7'ye eğitmen olarak atanmıştır. Kendisi ayrıca kopyacı ninja Kakashi ve Sharinganlı Kakashi olarak da tanınmaktadır ki bu lakaplar kendisine sol gözündeki bir özelliği kullanmak suretiyle 1000'den fazla jutsuyu öğrenmiş, kopyalamış olması gerçeğinden hareketle ortaya çıkmıştır. Zaten anlatacağım birazdan. Evet, sol gözündeki bu özellik Sharingan sadece neredeyse yok olmuş olan Uchiha ailesinin bazı fertlerinde görülebilen bir özelliktir. Evet. Normal gelişimini tamamlamış ve faal haldeki Sharingan özelliğine sahip olan sol gözünün kırmızı göz bebeği içerisinde 3 virgülümsü işaret bulunmaktadır. Bu normal gelişimin üstünde yalnızca bir adet özel seviye daha vardır ki Kakashi'nin bu seviyeye manganın 275 numaralı bölümünde ulaşmış olduğu görülmektedir. Bu seviyenin ismi Mangekyo Sharingan'dır. Bu seviyeye Uchiha Itachi Kakashi'den önce ulaşmış olduğu animede ve mangada belirtilmiştir. Evet. Gördüğünüz gibi böyleydi. Şimdi bir de Kakashi'nin geçmişine gidelim. Kakashi başlarda güçsüz ve güvenilmez gibi görülmüştür. Ancak kendisi istisnai şekilde çok yetenekli olup 6 yaşında Chunin rütbesine, 13 yaşında ise Jonin rütbesine erişmiş olan harika bir çocuktur. Babası olan Hatake Sakumo, Konoha'nın beyaz dişi, yani İngilizcesi White Fang of Konoha. Konoha no Shiro Kiba. Her neyse işte <laughs> olarak tanınmıştır ki bu lakap kendisine neredeyse efsanevi üçlü. Efsanevi üçlü de zaten efsanevi Sanninler yani. Sandaime'nin, Sandaime Hokage'nin öğrencileri.
Evet, onlarla aynı seviyede görülmesi dolayısıyla verilmiştir. Kakashi'nin gençliğinin anlatıldığı Kakashi Gaiden Arc süresince manga bölümleri 239 ve 244 Kakashi'nin sahip olduğu Sharingan gözünün ve gözün dışındaki uzun yara izinin kökeni ve hikayesi açıklanmaktadır. Evet. Bölüm 3. Gizli Ninja Savaşları sırasında geçmektedir. Vay amına oğlum, okumayı unuttuk lan bir ara. <laughs> Bu sırada 13 yaşında olan Kakashi ve takım arkadaşları Obito ve Rin gelecekte Yondaime yani 4. Hokage olacak kişinin komutası altında Iwagakure <laughs> sınırları içinde bir görev üzerindeydiler. İzleyen savaş süresince Kakashi'nin Sharingan'ı kullanmasından dolayı bugünkü şöhretine kavuşur. Evet. Ayrıca kendisinin gözetmenliğini yapan hayatta kalma eğitimi sınavının alan... Ya oğlum okumayı unuttum ya. Bildiğin okumayı unutmuşuz amına koyayım. Aa, okullar falan da bitti ya. Evet. Nerede kalmıştık? Bir dakika. Baştan alalım hocam. <laughs> Ayrıca kendisinin gözetmenliğini amına koyacağım ya. Okuyamıyorum oğlum. Gözetmenliğini yaptığı hayatta kalma eğitim <laughs> sınavını alan her olası Genin takımını sınavdan bırak. Bura yazdığın şeyi sikeyim amına koyayım. Bu ne ya? Neyse siktir et, okumayacağım ya. 3. Hokage gibi ve muhtemelen Jiraiya ve 4. Hokage gibi olası öğrencilerini seçmek için adı kötüye çıkmış olan Zil Sınavı isimli bir sınav uygular. Görünürde sınav <laughs> akademi mezunu öğrencilerin her birinin Kakashi'den bir zil kapması gereken bir tür eğitim şeklindedir. Ancak sınavın nihai hedefi olası Genin adaylarının takım çalışması ve fedakarlık özelliklerini ölçmektedir. Kakashi'nin gerçek Genin mezuniyeti sınavı olarak kullandığı bu sınav akademiden mezun olan öğrenciler arasından olası geninleri %99 gibi yüksek bir başarısızlık oranıyla ayıklamaktadır. Evet, bu sınava giren mezunların %99'u kalmıştır. Yani siz düşünün artık. Evet, Kakashi'nin sınavının diğer Joninler Ya oğlum ben niye böyle şeyleri okuyamıyorum ya? Neyse, göre daha zahmetli ve zorlu olduğu düşünülse de 3. Hokage Kakashi'nin önceki takımları bırakmasının son derece doğru ve akıllıca olduğunu ortaya çıktığını düşünmektedir. Takım 7 Naruto, Sasuke ve Sakura Kakashi'nin sınavını geçen ilk takım olmuştur. Kakashi kıvrak zekası ve yeteneği Sharingan'ın kıvrak yeteneği... Buğra yazdığın şeyi sikeyim ya. Oğlum ben niye okuyamıyorum bugün? Bir dakika. Kakashi kıvrak zekası ve yeteneği Sharingan'ın kendisine verdiği avantajla birleştirerek eşi görülmemiş başarılara imza atmıştır. Evet. Sharingan sayesinde binin üzerinde sayıda tekniği öğrenmiştir. Sayısız savaştan galip çıkarak eşsiz bir tecrübe kazanmıştır ki Buğra yazdığın şeyi sikeyim ya. Oh be, bitirdim de şimdi kendimden de bir iki şey katmam lazım. Ne katsam acaba? Mesela karşım Kakashi'nin Anbu üyesi olması. Evet, Kakashi zaten bildiğiniz gibi Obito'yu ve Rin'i kaybettikten sonra, hatta babasını da kaybettikten sonra bir depresyon gibi bir şey düşüyor. Tam hatırlamıyorum, galiba Minato'ydu. Diyor ki işte sen Anbu üyesi ol, Kushina'yı koru diye. Kakashi Anbu üyesi oluyor hatta. O da var zaten. Ki oluyor sonra da zaten Yondaime değil mi lan? Aynen. Minato'yu zaten kaybediyorlar 4. Hokage'yi. Öyle öyle devam ediyor. Obito'nun ölümü falan da zaten şeydi. Obito aslında ölmüyor orada. Kayanın altında kalıyor. Jonin'lik hediyesi olarak vermediği hediyeyi sol gözünü Kakashi'ye veriyor. Yani Sharingan'ını Kakashi'ye veriyor. Bu yüzden de zaten Kakashi'nin sol gözünde Sharingan bulunmaktadır. Obito kayanın altında kalıyor. Aslında ölmüyor. Başka Madara kurtarıyor onu kayanın altından. İyileştiriyor falan. Beyaz Zetsu ile birleşiyor. Combo yapıyor. Bir şey yapıyor. Rin'in ölümü de zaten toprak köyü müydü neydi tam hatırlamıyorum. Onu da hatırlamıyorum. İçine 4 kuyruklu mu 3 kuyruklu mu sokmuşlardı. Planları da şeydi işte, konağa girince serbest kalacak falan, konağın içinden geçecek gibi. Zaten Rin bunu anladı. Kakashi onu kurtaramaya geldiği sırada kendisini Kakashi'nin önüne atarak Raikiri'nin tadına bakmış oldu. Raikiri'yi kalbine yedi. Ki zaten bunu da Obito gördü. O sırada zaten ikisinin de Mangekyo Sharingan'ı aktif oldu ki Kakashi'nin zaten Mangekyo Sharingan'ından haberi yoktu bu zamana kadar. Onu da zaten Shippuden'de öğreniyor şeyi falan. Kamui'yi falan Shippuden'de öğreniyor. Evet, Sharingan alma hikayesi baya garipti. Hatta Mangekyo alması da garip. Aynen, zaten sonra Obito geliyor, onları acımasızca katlediyor ipneleri.
Evet. Başka ne kaldı anlatmadığım? Yok galiba. Minato'nun zil testi falan da var aynen. Minato'dan zili alıyorlardı mı? Onu da hatırlamıyorum. Bak, oğlum Boruto'yu geçtikten sonra her şeyi unuttum ben ha. Tekrar bir başlayıp bitirmek lazım yani onu da. İnşallah başlayıp bitiririz. Evet. Şimdilik bu kadardı. Zaten söylemediğim şeyler varsa altta yorumlarda belirtirsiniz. Umarım video yapsın. Ben size like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.